Hepimiz arkadaş çevremizin kölesiyiz. Dolayısıyla birbirimizin kölesiyiz. Arkadaşım bana gelip ikide bir selamünaleyküm aleyküm selam, gördün mü Twitter'da ne demiş o adam? Gördün mü şurada ne demiş, burada ne demiş dediği sürece 75 yaşında adam bile bana bir Twitter hesabı açın diyor. Bir gün babam bana dedi ki sen bu kadar dedi haberleri dedi nereden buluyorsun dedi. Hemen sorduğum her şeye cevap veriyorsun dedi. Dedim baba telefondan dedim. Onun böyle tuşlu telefonu var. Dedi bana da al o zaman bir tane bundan dedi. Meğer beni deniyor. Tamam alalım mı diyeceğim. Dedim baba bari sen bulaşma dedim. Bari sen bulaşma. Ben bunu iptal etmeyi düşünüyorum dedim. Sen bari bulaşma baba dedim. Sen Kur'an oku, bize dua et dedim. Doğru söylüyorsun dedi. Anladım ki test ediyor beni. Bakalım bir telefonu alacağım. Babamla duymadığı için anlaşamıyoruz. Babama bir iPad aldım. Ben ona yazıyorum sürekli konuşacağımız şeyi. O da oradan sesli bana dönüyor. Sonra dedi ki bu alet senin dedi yaptığın işlerden yapıyor mu dedi. Yok bu öyle işlere karışmıyor dedim. Bu sadece duymayanlar için yapılmış dedim. Birisi gelmiş ona demiş bu telefon gibi çalışır istersen demiş. Ondan sonra yok Nurettin çalışmaz dedi demiş. O da baktım korktu yani aletten korktu. Ve korkman gerekiyor üstadım.
Evet, evet.
88 yaşında bir adam orada habere girdi, hava durumuna girdi, dövize girdi derken gidecek hayatı. Çünkü helalinden tatlandırıyor seni internet önce.
Evet.
Mubahtan tatlandırıyor, ucu harama çıkıyor. Bu çok önemli. Bir başka hızlı konuşmak zorundayız. Sizin saatiniz biliyorum hemen ilerliyor saatiniz.
Evet.
Şunu bilmek ve tekit etmek zorundayız ki şeytan getirip direkt bir haramla kimseyi kandırmaz. Bunu yapamayacağını bilir zaten.
Mümine karşı öyle yaklaşamaz diyorsun.
Kafire de yanaşmaz. Mesela al bıçağı öldür, hapishanede 20 sene rahat edersin demez. İntikamını alsana. Bu söz sana söylenmemeliydi der. Önce ölümü söylemez. Evet ben intikamımı almalıyım, ona cevap vermeliyim derken de elinde bir bıçak olsun bakarsın saldırır sana der. Bıçağı alınca da tam göğsüne batır bunu. Bu bir süreçtir. Nasıl okulda A, B, C diye alfabe öğretiyorsun. Şeytan da kötülükleri alfabesinden başlatarak öğretiyor. Onun için kadim alimlerimiz İnsanoğlunun iki ayağındaki iki kaygan zemin şüpheler ve şehvetlerdir demişlerdi. Şüpheler ve şehvetler. Şüpheler ve bu iki kelime unutma, ikisi de şey harfiyle başlıyor. Şüpheler ve şehvetler. Şüpheden neyi kastediyoruz? Hani septik olmaya doğru insanı kaydıracak olan acabalarla başlayan o acaba var ya, ama ya da vay be gibi bütün şüpheler Esasen ucu filan cehennem kapısına dayanan bir bağlantının adı.
Evet.
Bunu anlamak zorundayız. Şehvetlere gelince merakımız bizim. Bu nasıl? Neden böyle gibi meraklarımız cinselliğinden, döviz oranlarından, bina yapısından, yeni açılmış tünelden, denizde nasıl yüzülüyordan vesaireye kadar. İnternet özet itibariyle bir iki maddede özetlense bütün internette ne var? Şüpheler ve şehvetler var. Filan ilaç iyi gelir mi diye şüphen senin zaten internette var. Yani her şüphe kötü manasında değil. Her şehvet kötü manasında değil.
Değil tabii.
Mubah olan şehvetler var. Yani döviz miktarını bilmek herhangi bir şekilde haram değil.
Tabii.
Bu da bir şehvettir yani. Züyyine linnâs hubbu şehvat ayetinde. Yani Allah-u Teala sevdirdi döviz kaç para diye. 5 lirası olmayan bile dolar kaç para diye merak eder. İnsanoğluyuz yani hepimiz. Ama bu merakımızı sınırlandırmadığımız zaman bizi ölüme götürebileceğine, iman olarak, ahlak olarak, hatta beden olarak ölüme götürebileceğini anlamak zorundayız.
Evet.
Bu sebeple internet bizim şüphe kabiliyetimizi ve şehvet kabiliyetimizi kullanarak bize cazip hale geliyor. Biz o zaman ne diyeceğiz? Yani nasıl doktor bir sınır koyuyor, şu kadar yiyeceksin, bu kadar yemeyeceksin diyor. İnterneti de gıda gibi kabul edeceğiz. Şu kadarı yenir, bu kadarı yenmez diyor. Mesela örnek veriyorum, bir Müslüman elbette ya bu kadar haberler kötüymüş, bir bakayım dolar kaç para, döviz kaç para diye bakar. Yani senin zaten dolar hesabın vardı, dolara bakarsın. Japon yenine göre bunun karşılığı ne geliyor diye bakmak, işte orada iradeni kullanmıyorsun. İhtiyacından fazlasını kullanmak bir sıkıntı. Yani olsa olsa ekmek kadar olur dedik. Ekmeği de somun somun yemiyorsun. Dilim dilim yiyorsun. Aksi takdirde zarar veriyor, kilo yapıyor. Hatta bu yemek borunu tıkatıyor. <laughs> Çok kalın ekmek parçası yutarsan. Bunun için biz diyoruz ki internet dediğimiz şeyi boşluktayken asla kullanma.
Evet.
Mesela kardeşlerime tavsiyemdir. Evde hanımları yokken cep telefonunu kapatsınlar. Bu bir taktiktir şeytana karşı. Çünkü namaz kılan biri bile olsan, o gün oruç tutmuş biri bile olsan, şeytan için hiç önemli değil. Çok daha da mutlu olur şeytan. Bugün ne güzel oruç tuttun, makamın yükseldi. Seni oradan fırlatırsam aşağıya, oh be, şeytan 5 kat daha kazanacak diye. O da Hesap kitap, o da dövize bakıyor. Şeytan da dövizle çalışıyor. Bakıyor yani bunun döviz değeri ne kadar bakıyor. Bugün akşama kadar Ağustos sıcağında oruç tutmuş bir Müslüman akşam internette bir pisliğe batırsa, akşama kadar iş yerinde ıvır zıvırla uğraşmış birini batırmaktan çok daha fazla döviz üzerinden kar ediyor.
Evet, evet.
Rakamlar aynı gibi duruyor ama biri döviz rakamı yüksek kurdan bozduruyor onu.
Evet, evet. Hocam bugün bakıyoruz mesela telefonun kendisi bile sen bende ne kadar meşgul oldun onun <laughs> saatini veriyor. 2 saat diyor mesela. Duyuyorum mesela 4 saat, 6 saat. Geçen birisi dedi ki hocam ne diyorsun sen dedi. 13 saat dedi. Hani bir insan tamam internetle iş yapıyordur. 12 olabilir. Yani adamın işi onun üzerinden. Fakat işi internetle olmayan bir insanın 13 saat demeyelim de hadi günün 4 saati ya da 5 saatinin internetle geçmesi nasıl bir şey hocam ya? Gerçekten bir.
Hocam bir insan bir dağdan yuvarlanınca dağ 5000 metresi 5000 metreyi inecek, çaresi yok. Hayatı biz internete, dolayısıyla iblise teslim ettikten sonra cehennemden önce mola vermek yok. Burada çok önemli bir başlık hocam, ben tahmin ediyorum sizin saatiniz yaklaştı muhakkak. Anne ve babalara da çocukların internetle bağlantısı konusunda söyleyeceğimiz sözler var.
Evet.
Şimdi şunu düşünüyorum, hiçbir anne ve babanın bu çağda, okulda ödevlerin internet üzerinden verildiği bir çağda çocuğuna telefon ve internet sansürü getirme hakkı olduğunu zannetmiyorum.
Doğru. Doğru.
İmkanı da yok, hakkı da yok, bu kudrette bir ana baba da yok. Dağda da olsam böyle, şehirde de olsam böyle. Bu süreci böyle bir defa benimseyeceğiz.
Evet.
Yani bu geldi, bundan sonra yapacak bir şey yok.
İnternetle yaşamaya alışacağız yani. Başka.
Alışacağız.
Evet.
İki, İnterneti anne ve babalar çocuğun hayatında gıda gibi görsünler. Dolayısıyla sofraya kazanla yemek koymayıp tabakla koydukları gibi interneti de tabakla koysunlar çocukların önüne.
Evet.
Desinler ki yavrum bu senin hakkın, oyun hakkın ama bir saat burada oynayacaksın, bir saat de parkta oynayacaksın. Tek oyun seçeneğin değil bu desinler. Tabii ben bunun alternatifini söylüyorum.
Doğru.
Bu arada da Müslüman psikolog kardeşlerimiz makul, böyle doktora tezlerinde yazılmış değil, makul çözümler de Müslümanlara üretmelidirler. Evet. Bu hocaların vazifesi değil. Psikolog kardeşlerimiz çok kötü demeleri yeterli değil. Dikkat etsin anne baba, nasıl dikkat edeceğini göstereceksin.
Doğru.
Yani bu psikolog kardeşlerimiz bu yardımı hatta çalıştay yapsınlar. Vakıflarımız bunu organize etsinler.
Yani anne ve babaların internet üzerindeki tasarrufu çocuklarla ilgili uygulaması konusunda bir vakfımız bunu üstlensin.
Doğru. Bir de hangi oyun oynanır, hangisi oynanmaz? Bunun bile seçimi çok önemli hocam. Yani oyunlarla veriyorlar birçok şeyi.
Hocam diyelim seçtin de o onu çağırıyor zaten. Önlemek mümkün değil bunu ama biz çocuğun iradesini 5 yaşından itibaren kullanabiliriz.
Mümkün değil.
Sansürsüz bir babanın, yani telefonu yasaklamayan bir babanın şu kadar bu kadar ölçüsü büyük oranda geçerlidir. Bir küçük tavsiyem de interneti ve cep telefonu ve bilgisayarı ceza ve hediye olarak kullanmaması gerekir anne babaların düşünüyorum. Yani madem sen annenin dediğini yapmadın, bugün telefon yasak. Bunun iyi bir metot olmadığı kanaatindeyim. Bu korsan ilişkiye götürür.
Evet. Bir de insan yasaklandığına karşı hırsı artar.
Nikah cazip hale gelecek.
Tabii tabii.
Yani evlilik zorlaştırıldıkça zina kolaylaşıyor. Zina kolaylaştıkça evlilik zorlaşıyor. Böyle bir soru var. Teşekkür nimeti olarak da kullanmamalıdırlar. Yani madem dersini iyi yaptın, Hoca Efendi Yasin Şerif'i okudun, sana 3 saat oyun hakkı. Yanlış. Yani zaten hayatın bir parçası bu internet. Ödül ve ceza ile de biraz daha güçlü bir nesne haline getirmeyelim bunu diye bunu söylüyor.
Doğru.
Hayatın içinde normal.
Çok önemli bir nokta hocam. Yani belki çoğu zaman yapılan bir şey.
Yani artık ödül internet üzerinden, yani çocuğun içindeki internet duygusunu ödülün ve cezanın düzeyinde güçlü hale getirmeye yardım etmemek için bunu yapabiliyoruz. Bir husus daha özellikle rica ediyorum ve tavsiye ediyorum anne ve babalara. Çocuklar umumiyetle birbirlerinden öğreniyorlar. Sen ne oynadın? Beraber şunu oynayalım. Bu noktada çocukları bir kompleksin içine alabilirler. Mesela 5 anne komşu birleşerek internet politikalarını, çocukları için internet politikalarını belirleyebilirler. O çocuklar mecburen anneleri bir araya geldiği için onlar da bir araya geleceğinden hafta sonunda gündemleri ortak gündem olacak.
Güzel.
Bu becerilebilir. Ama kolay mı? Yani hemen tuşa basınca gelen bir ipucu değil bu. Bu bir politika meselesi. Bu konuda da psikolog kardeşlerimizden, pedagog kardeşlerimizden destek almalıyız. Destek vermelidirler daha doğrusu. Ortak bizim bir hoca olarak mesela burada kullandığımız sloganlar onların kullanması eksiklik olur. Bu kötü. Aman dikkat et. Yani bu neye benziyor? Doktorlar sağlığınıza dikkat edin diyorlar. Ben zaten ölümden korkuyorum. Senin bunu söylemene gerek yok ki. Bana işte burnuna şu maskeyi koy dersen bir faydası olur. Sağlığına dikkat et demenin mesela Avrupa'dan gelmiş bir ifade. Kendine iyi bak. Hadi selamun aleyküm yerine kendine iyi bak. Ben senden mi öğreneceğim kendime iyi bakmayı? Çocuğa söylenir bir söz bu.
Ama Avrupa'da bir kere çıktı, böyle bir tercüme edildi. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol yerine oturtulmuş bir kelime.
Evet. Evet, evet, evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu internet konusu bir derya. Size baktım ben mesela sizin daha önceki bu tür topluma yönelik mesaj olsun diye verdiğiniz internet fıkhı bayağı 8-10 tane program yapmışsınız.
O ayrıntılara giremiyoruz hocam tabii.
Doğrusu sizin o başlattığınız o internet fıkhı anlamında, fıkıh zaten hayattır, Müslümanın bir hayatı. O önemli bir şey. Ona dikkat çekmek lazım. Belki hakikaten o kitaba dönüşen o kitabı da bir şekilde elde edip okumak lazım. Bu tabii kitap reklamı yapmıyorum hocam burada ama bu konu önemli olduğu için ona dikkat çekiyorum.
Hocam ben o kitabı bir not müsaade ederseniz söyleyeyim.
<laughs> Evet.
Onu kitaplaştırırken dipnotunda da yazdım. Gayem bilgi vermek değildi. Başta Diyanet olmak üzere ümmetin bilgi sorumluluğunu taşıyan, tebliğ sorumluluğunu, aydınlatma sorumluluğunu taşıyan kurumları kışkırtmak için bunu yazıyorum diye altına yazdım.
Harekete geçirmek değil mi? Evet, evet. Çok
Yani oldu da nitekim Diyanet ondan sonra bir kitap da ortaya çıkardı.
çok önemli hocam. Hakikaten belki 7'den 70'e birçok insanın bağımlı hale geldiği bir konuyu konuştuk aslında bugün.